Burada G S T doksan E ve G S T doksan B E Professional'ı görüyorsunuz. Günlük kullanım için güvenilir ortağınız. altı yüz elli wattlık kuvvetli motor sayesinde hızlı ilerleme ve yüksek performans sunar. Extra Clean for Hardwood dekupaj testeresi bıçaklarıyla birlikte özel geliştirilmiş testere sabitleme sistemi sayesinde daha hassas kesimler sağlar. Bu sayede ilave işçilikten tasarruf etmiş olursunuz. Testere bıçağını başka bir alete gerek duymadan son derece kolay ve hızlı bir şekilde değiştirebilirsiniz. Her iki testerenin örnek niteliğindeki düzgün çalışma performansı sayesinde en iyi çalışma sonuçlarının alınması ve sekiz milimetrelik alüminyum, kayın ağacı veya mutfak tezgahları gibi sert malzemeler üzerinde zahmetsizce çalışılması mümkündür. G S T doksan E ve G S T doksan B E Professional'ı kendiniz test edin. Başlangıç sınıfında birinci sınıf konfor.